Meselelerden bir tanesi Hicaz'da ateşin çıkması. Hicaz. Hicaz normal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Busra'daki, Busra Hicaz'da bulunur. Develerin boyunlarını aydınlatan bir ateş Hicaz bölgesinde çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Nevevi radıyallahu anhum diyor ki, İmam Nevevi büyük İslam alimlerindendir. Nevevi diyor ki bu alamet bizim zamanımızda vuku bulmuş bir alamettir. Yani çıkmış bir alamettir. Sellem'in ne dediyse bin dört yüz yıl önce hepsi çıkmış. Hepsi çıkmış. İmam Nevevi'yi bazı harici, hariciye cemaatler, şahıslar tekfir ederler. Kafir ilan etmişlerdir. Oysa ki İmam Nevevi'nin bu din için yazdığı kitaplar onların başında yani saç bile yoktur. O kadar, yani o kadar çok İslamiyet, yani Müslümanlara, Müslümanlar onun eserlerine yararlanmış ve çok eserleri vardır. Eser dediğim kitaplar. Ama bazı gençler, bazı oluşumlar İmam Nevevi'yi kafir ilan etmişlerdir. Oysa ki İmam Nevevi büyük İslam alimlerindendir. Diyor ki İmam Nevevi, bizim zamanımızda altı yüz elli dört yılında Medine'nin doğu tarafında Harre'nin arkasında çok büyük bir ateş çıktı. Bu ateş hakkındaki bilgi bütün Şam ve diğer belde halkı arasında yayılmıştır. Bu ateşi gören Medineliler bana anlattı. Sahih midir? Sahihtir. Yine İbn Hacer diyor ki, İbn Hacer de büyük İslam alimlerindendir. Diyor ki bana göre söz konusu bu ateş Kurtubi. Kurtubi de büyük İslam alimlerindendir. Ve diğer alimlerin anlattığı gibi Medine'nin etrafında çıkan ateştir. Yani Hicaz bölgesinde çıkan ateştir. Fakat ilerideki sohbetlerimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir büyük ateş çıkacak ve o ateş insanları etrafında toplayacaktır. Bu o ateş değildir. Bu ateş başka bir ateştir. İlerideki on büyük kıyamet alametleri konumuzda bu büyük ateşi konuşacağız inşallah. İnsanlar rivayetlere göre bu ateşe giderken üzerindeki bütün mallardan kurtulmak isteyecekler. Bazı rivayetlere göre de çıplak bu ateşe gidecekler. Sırf yüklerini azaltmak için. Bu büyük kıyamet alametlerindendir. Kimdir? Türkler bir kavimdir. Nuh Aleyhisselam'ın oğullarından, oğullarından birinin soyundandır Türkler. Bazı rivayetlere göre Türkler Yecüc ve Mecüc soyundandır. Yani ye, av buyurun. E, Türklerin amca oğulları Yecüc ve Mecüc'tür. Türkler ırk olarak ırk olarak yeryüzünde yani en kalabalık toplu yani insanlardandır ırk açısından. Gelişleri Asya'dır. Asya'nın ortasından gelmelerdir Türkler. Bazı baktığınız zaman bazı kesimlere göre Çinliler de Türktür.
Subhanallah. Moğollar Türktür. Daha saymadığım birçok kavim Türk olan mesela Çavuş Türkleri var. Geniş, yani çok, Türkler çok kalabalıktır. Şimdi Türkler ile savaş dediğimiz zaman bazı kesimler bizi etiket gibi şey yapıyorlar. Subhanallah. Etiketliyorlar bizi. Ne gibi? Diyorlar ki bunlar Selefidirler. Bunlar Vahabidirler. Bunlar Türkleri sevmezler. Bunlar Türkleri satmıştır. Subhanallah gibi iftiralar. Oysa ki baktığınız zaman subhanallah ben neyim kardeşler? Uyruk kavim açısından Türk'üm subhanallah. Ve bir de belge zaten arkamda duruyor subhanallah. Yani bu belge <laughs> genelde kavim, kavmimle övünmem subhanallah. Niye ki? Türkler kim ki subhanallah baktığınız zaman. Aslında Türklerin kim olduğunu şimdi anlatacağım. Kur'an, sünnet ve alimlerin anlat, anlatımıyla. Ama Türkler kimlerdir baktığınız zaman Arnavut olmuş, Boşnak olmuş, Arap olmuş. Normal bildiğin bir insandır. Biz Allah subhanahu teala dediği, Allah subhanahu teala'nın dediği gibi takva açısından biz büyüklüğü bakarız. Her kim ki takva ile takvası güçlüyse o gerçekten Allah katında değerli bir insandır. Eğer ki İslamiyet'i yok ise, tevhidi yok ise, namaz yok ise, subhanallah, oruç yok ise, zekat yoksa, hac yoksa senin ne değerin var? Hiçbir değerin senin yok subhanallah. Bazı ulemanın fetvası bile var. Namaz kılmayan adam, içki içen adam, zina eden adam, bütün pislik, necis günahları işleyen adama selam bile vermeyiniz diyor ulema. Onların dükkanlarına girmeyin diyor. Onlarla ticaret yapmayın diyor subhanallah. E şimdi bizim davamız ırkçılık davası mı yoksa İslam davası mı? İslam davası subhanallah. İslamiyet, şimdi anlatacağım inşallah. İslamiyet Türkleri nasıl yüceltti? Türkler ne zaman Türk oldu? <coughs> Onu anlatacağım inşallah. Yine diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizler ayakkabıları keçe olan bir kavimle savaşmadıkça diyor. Şimdi bir hadiste var ki diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetim diyor. Ulema ümmetim şeyini demesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in diyor ki Arap oğullarını kastediyor burada. Çünkü daha İslamiyet yeni dünyaya yayılmakta. Kimin zamanında bu? Muaviye'nin radıyallahu anh'ın zamanında gördüğümüz alametlerdendir. Diyor ki sizler ayak, ayakkabıları keçe olan bir kavimle savaşmadıkça. Keçe nedir? Keçe böyle subhanallah tüylü ayakkabılardır. Biliyorsunuz bakmışsınızdır o filmleri böyle e, Moğol Moğol var ya filmler. E, eminim karşınıza çıkmıştır. Keçe. Hala da keçe giyen Moğollar hala keçeyi kullanır. Küçük gözlü diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kırmızı yüzlü, basık burunlu ve yüzleri sanki deri üstüne deri kaplanmış kalkan gibi. Demek derileri kalın. Türklerle savaşmadıkça kıyamet kopmaz.
Başka bir hadiste geniş yüzlü, yüzleri sanki deri üstüne deri kaplanmış, kalkan gibi olan bir kavimle sizin savaşmanız kıyamet alametlerindendir. Şimdi bir sahabe radıyallahu anh'ın Türklerle karşılaşıyor. Daha İslamiyet yeni Asya tarafına yayılmakta. Yakaladığı gibi Türkleri kılıçtan geçiriyor. Hepsini kesiyor. Türklerden de büyük bir ganimet alıyor. Savaş ganimeti. Subhanallah. Ve Muaviye'ye mektup gönderiyor. Muaviye radıyallahu anh'ın mektubu açtığı gibi okuyor ki onları öldürdük. Türklerden ganimet aldık. Şöyle yaptık, böyle yaptık. Resulullah sallallahu, e, Muaviye radıyallahu anh'ın diyor ki bir daha Türklerle karşılaşırsan diyor sakın diyor onlara dokunma. Sakın onları öldürme diyor. Onları gördüğünüz gibi onları gördüğünüz zaman onlarla savaşmayın, savaşmayın diyor Muaviye radıyallahu anh. Sorduğunda neden? Diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittim. Muhakkak Türkler Araplara galip gelecektir. Muhakkak Türkler Araplara galip gelecektir. Yani bir savaş olacak, Türkler bu savaşı kazanacak. Normalde baktığınız zaman Arap oğulları, Araplar Müslüman o zamanlar. Yani subhanallah çoğu sahabi ve tabi'in. Baktığın zaman diyor ki muhakkak Türkler Araplara galip gelecek. Onları Sıhi ve Kaysum'a kadar takip edecektir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani önlerine katacak ve bu iki bitki sıhi ve bitkidir. Yani bu Mısır'a kadar giden bir ordudan bahsediyoruz subhanallah. Türkler. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki muhakkak ki geniş yüzlü, küçük gözlü, kalkan gibi yüzleri üç kere.